Evet arkadaşlar, e, herkese hayırlı günler. Bugün e, Pendik'te spor salonunda yarışmadayız. Yanımda e, Buse Çakmakoğlu, kendisi de yarışmacı. Ar- aynı zamanda West Nutrition'ın e, kendisi tanıtsın isterseniz.
<laughs> Marka temsilcisiyim.
E, West Nutrition'ın marka temsilcisi. Evet hocam, yani e, spor geçmişinizi, e, başarılarınızı kısaca anlatır mısınız?
Hocam yaklaşık on on bir yarışma falan yaptım. İki kere Türkiye ikinciliği, Türkiye üçüncülüğü, Türkiye dört, beş, e, Dünya üç özel yarışmada Marmaris'te. Valla ben de unutuyorum <laughs> açıkçası dereceleri. En son N A C'ta yarıştım Bodrum'da. Onda da dört, Dünya dört.
E, dünyanın dördüncüsü olmak da iyi yani.
E, iyi, iyi <laughs> hala.
Gerçi bir, kaç kişi vardı yarışmada?
Kaç kişi vardı? Herhalde bir altı sekiz kişi falan vardı.
Hani senin... Ha,
Normalde kriterler sürekli değiştiği için her e, federasyonun ona uygunlukla sıkıntılar olabiliyor.
aynen. Bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum kendi adıma.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, nasıl yarışmayı nasıl buldunuz, katılımı falan?
Katılım bu sene herhalde daha fazla gibi gördüm geçen seneye oranla. Ee, ama işte spor salonu çok küçük. Yarışmacılar çok yoğun. Yani insanlar dışarıda telef oluyor. Nasıl bir e, organizasyon düşünerek bu şekilde yapıldı hiçbir fikrim yok ama yarışmacılara üzüldüm açıkçası yani.
Yani e, organizasyonu beğenmedim diyorsun.
Yarışmacılar için evet, beğenmedim yani.
Aynen. Şimdi peki e, ne diyecektim? Bu e, West Nutrition'a gelelim. E, bana birkaç ürün gönderdi. Ben şahsen çok beğendim. E, bilhassa Pro Workout'ını.
Afiyet olsun hocam. Evet.
Proteini zaten kalitesini çok fazla da anlayamazsın ilk etapta.
Evet.
Ama diğer ürünleri bence iyiydi.
Doğru. Sağ olun.
E, peki markanın oluşumu hakkında veya e, nasıl diyeyim? Yani ürünleriniz sizce sağlam mı yani? Öyle diyeyim.
Yani açıkçası ben açık konuşayım. Ee, kendi adıma konuşayım. Ben bir tek izolemizi beğenmiyorum. Çünkü izole ham maddesidir, whey'in ham maddesidir vesairedir. O konularda biraz problemli tabii oluyor Türkiye ithalat konusunda. Ama geri kalan bütün ürünleri hayranlıkla kendim de deneyerek, üretiminde de bulunduğum için çoğunlukla. O yüzden kendim de deneyip e, harika buluyorum yani aromalar, tatlar özellikle.
Aynen. Ben e, Pro Workout'ını kullandım. E, Pro Workout'ı yanlış hatırlamıyorsam e, beta-alanin, e, B C A bilmem ne vardı.
Evet, aynen.
Hatta ben onu salona açtım. Dedim herkes kullansın. E, bana rapor bildirsin ayağa.
Evet, evet.
Beğenmeyen olmadı. Hatta geçen e, sen bana gönderdin ya Pro Workout. Biraz az kaçmış ama her neyse.
Evet hocam. <laughs> Göndeririz hocam.
E, onu yine ben ben bu benim çocuk şeyde çalışıyor. Belediyenin spor salonunda çalışıyor.
Hı hı.
Yine orada millete denettirdim. E, herkes beğeniyor.
Çok güzel. Sağ olun hocam.
E, talep de ediyorlar yani.
Evet, evet.
E, ürün
Yine göndeririz hiç.
Sattığın beta alaninin Satmıştı. O çok iyi dedi. Bir tane daha gönderdik, aldı onu.
Evet, yine yine gönderim sağlarız hocam, hiç problem değil.
Aynen. Yani arkadaşlar ürünleri ben kendi adıma kullandım. Bence iyi yani. Ee, yerli ürünlerin içinde e, birçoğu birçoğundan iyi gibi geldi bana.
Evet, üçüncü sıradayız yerli üretim olarak zaten supplementlerde.
Aynen. Bir de çok profesyonel bir e, ambalajı var gibi geldi bana.
Evet, evet. Evet, evet. Ambalaj konusunda özellikle bizim zaten e, kendimiz yapıyoruz ambalaj olarak da. O yüzden onu da titizlikle falan ilerletmeye çalışıyoruz. Daha çok yorumlara önem vererek sentezleyip her şeyi ona uygun ambalajlar üretiyoruz yani.
Aynen. Şimdi hocam mevzuyu değişelim. Reklam kısmını.
<laughs>
Gerçi reklam değil. Size doğruları anlatmak için ben bu muhabbeti yapıyorum.
Evet,
Alırsınız, denersiniz. Ürün kötüyse de bir daha zaten almazsınız.
aynen. Ben o şekilde başladım zaten Veste'de. Ben normalinde başka firmalardan falan kullanıyordum. Hoşuma gitmiyordu, midemi şişiriyordu falan. West'in birkaç ürününü aldım. Ondan sonrası da başladı zaten. Aa dedim midem şişmiyor vesaire. Zaten kullanıp da beğenmediğim şeyi net söyleyip beğendiğimi de net söyleyen bir sporcu olduğum için bazen yadırganıyordum bu konuda.
Ya zaten bir de malın kalitesi reklamdan ziyade şimdi adam sen bir sefer alır.
Tabii, tabii.
Tamam, beğenmese bir daha hiç almaz.
İlk beğenmeden almaz. Aynen hocam.
Herkese de kötüler yani.
Aynen öyle.
Ee, malın iyi olması lazım ki malı satabilesin.
Tabii tabii tabii. Aynen hocam.
Şimdi hocam mevzuyu değişerek ee, sen bir kadın sporcu olarak kadınlara bu sporu e, tavsiye eder misin?
Evet. Hayır. Kesinlikle yapmasınlar. Eşini seviyorsa, sevgilisini seviyorsa, ailesini seviyorsa, gezmeyi seviyorsa ne manyak mı o yapsın?
E niye öyle dediniz?
E çünkü hocam fedakarlık yapıyorsunuz, spor işte gezmekten fedakarlık, hayattan, kadınlıktan, beyinden, psikolojiden kolay bir iş değil. Ha diyorsa ben hobi olarak yapacağım, yapsın. Sevgilisini de alsın yapsın ama işin profesyonel kısmıyla yapacaksa <laughs> kesinlikle önermiyorum. Anca aşık olup kafayı kırıp yapması gerekiyor.
E zaten herkes de yapamıyor bu işi.
Aynen, aynen.
Yani ben bile mesela ben bu işe e, <laughs> şimdi takipçilerimize ki hocam çoğu yerde diyorsun ben kırk sene önce bu işe başladım.
<laughs> Tabii, Türkiye'de.
Yani o zaman belki Türkiye'de on tane yirmi tane salon vardı.
Bir tane tabii tabii.
E, pek revaçta değildi.
Tabii. Asıl o zamanlar
Ben e, yani kalıbımda iyi kötü var benim.
var hocam.
Ama bu diyet işi hakikaten arkadaşlar çok zor bir şey.
Olmaz olur mu? Zor.
Yani herkesin yapacağı iş değil.
Evet.
Veya bunu sürekli olarak e, hani bir yarışma yaptın belki iki yaptın ama hayat boyu insan kendini kontrol altında tutup da bu işi yapmak hakikaten çok zor.
Tabii.
Ben şimdi mesela bu işi uzun yıllar yapan insanlara harbiden saygı duyuyorum.
Evet. Evet.
Size de aynı şekilde.
Sağ olun hocam.
E, nasıl e, yani katılıyor musunuz bana hocam?
O konuları zaten. Tabii ki hocam çok katılıyorum. Hatta ve hatta şöyle açık söyleyeyim ben. Son bunun en son yaptığım Haziran yarışından sonra ben ilk defa bir yarıştan çıkıp <laughs> diyete devam etmeye çalıştım. Ondan öncelerin çoğu bilir. yirmi beş kilo alıp tekrardan o kiloyu ver, tekrar al, tekrar ver. Bir ara böyle bizon gibi geziyorsun. Bir ara böyle çubuk kraker gibi. O benim açımdan çok zor oluyordu yani.
Peki hep böyle fit kalamıyor musun?
İşte onu hedefliyorum şu anda. Özellikle bunak yarışından sonra ilk hedeflediğim şey oydu. İşte sikletimi işte tam olarak e, kriterine uyup o şekilde ilerlemek istiyorum. Çünkü inanılmaz çok yorucu oluyor yirmi beş kilo alıp <laughs> vermek.
Aynen, bence de, çünkü bir diyet bana e, çok ters gelen bir şey.
Tabii. Evet, evet.
Ya hayatın boyu devamlı kontroldesin.
Tabii, tabii.
Peki çalışmalarınızı nasıl yapıyoruz? Yani antrenmanları haftada kaç gün? Ee, o şekilde yani.
Vallahi hocam açık söylemek gerekirse yedi günü dün, keşke sizin deyiminizle dümenden <laughs> olsa.
Hani böyle kabaca
İnanın geberip çıkıyor yani salonda.
ya ya dümenden yaptı yapmadığınızı ben biliyorum yani.
Evet evet sağ olun. Yani artık hani bana diyorlar ki antrenman yaparken video çek falan, o kadar halim kalmıyor ki. Böyle falan sakat gibi yürüyorum, elim ayağım tutmuyor. Sürekli yedi gün, bazen yeri geliyor sekiz saat günde, dokuz saat kafayı kırıp yaptığım, dağlara mağlara çıktığım, yürüyüşlere çıktığım oluyor. Ayağımı ağırlık mağırlık bağlayıp. O yüzden benim kafa biraz daha hard body <laughs> ama vücut bikini de kalsın diye uğraşıyorum.
Peki hocam size şimdi samimi bir soru soracağım.
Tabii.
Bilmem ayıp eder miyim?
Estağfurullah.
Ee, şimdi mesela bazı kadın sporcular da steroid kullanıyor.
Evet.
Siz böyle bir şey kullandınız mı?
Oo, sekiz sene, yedi senedir kullanıyorum. Çok da severek kullandım.
Öyle bir rahat dedin ki ben dedim kızacağım bana ama.
<laughs> Yok hocam, ben her yerde söylüyorum.
Evet. <laughs>
Ben yedi sene boyunca kullandım. Son bir Sırbistan yarışına daha e, geçen Ekim ayıydı. Bir tam bir sene oldu. I F B B daha kadın saatler istiyor diye bir iki buçuk sene kestim tamamen. Hiçbir şey kullanmadım. Tamamen natürel girdim. Hayatımın en büyük hatasıydı zaten o da.
Yine ama bazı kadınlara da pardon bazı kadınlara da bu steroid kullanıyor.
Ufaktan da olsa kullanmak gerekiyor.
Bir de define olduğu zaman aynı bir Drakula gibi görünüyor. Yani sen Allah için ee, o kadar da böyle Drakula gibi değilsin.
Evet doğru. Doğru.
Yani hani kadın saatler diyorsun ya, daha böyle e, nasıl derler, daha naif görünüyorsun gibi yani.
Teşekkür ederim hocam. Evet evet. Amacım o. Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Asıl amacım o. Benim kullandığım ilacı zaten yüksek kilodaki normal bodyci abilerimiz var. İsim vermeyeyim. Çoğu zaten söyler senin kullandığın ilacın yarısını biz kullanamayız. Hani kafayı yeriz falan diye. Ama önemli olan ilacı çok kullanmak değil. İlacı minimal derecede kullanıp kadınsılığı koruyup onu zaten sizler gibi e, saygıdeğer hocalarımızın, abilerimizin bizlere bu şekilde yorum veriyor olması. Önemli olanı da bu. Yani hem iki tarafı korumak, dengelemek. Bunu yapan zaten bir şekilde hani fark ediliyor, piyasada barınıyor diyeyim. O şekilde söyleyeyim size.
Aynen. Bir de şu var, e, benim düşüncem, bilmem katılır mısın? Şimdi bu sporu ama kadın ama erkek. E, biraz da kadınlar için daha zor olur. Çünkü e, evli ise e, çoluk çocuğu vardır, bilmem neyi vardır.
Tabii. Tabii tabii. Ha,
Yani uzun yıllar yapanlar için.
tabii.
E, bu işi yapacak olan insan hakikaten çok özverili olması gerekir.
Evet.
Sporcu kafasına sahip olması lazım değil mi?
Tabii tabii. Tabii tabii. Ben her zaman söylerim.
Yani bir hevesten çıkıp da ya ben işte şampiyon olacağım deyip de
Evet. Ee, yok olmuyor öyle. Keşke öyle olsa. Önemli olan vücut geliştirmede her zaman söylerim ben. Vücut geliştirme beyin sporudur. Mutfak sporu, işte karı kız sporu, işte ne bileyim sevgili sporu, erkek sporu değil. Beyin sporu. Beynin varsa bu işi yaparsın. Beynin yoksa hiçbir şey yapamazsın.
aynen bir de çok sabırlı olacaksın.
Evet evet.
Ee, sistemli bir şekilde devam edeceksin.
Sabır, zaman. Tabii ki de. Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, Buse Çakmakoğlu'yla e, bugün video yaptık. West Nutrition'ın temsilcisi. E, Güzel bir hanımefendi.
Teşekkür ederim hocam.
Yıllardır bu işe emek vermiş.
Çok sağ olun.
Kendisine röportajından dolayı teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Hocam son olarak bir şey söylemek ister misin?
Çok sağ olun. Vallahi sizlerle tanıştığım için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. <laughs> Video için de.
Eyvallah, ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kapat.